AirPods Max, maksimum yani. Daha iyisi yok yani. Hani öyle düşünün yani. İnanılmaz bir şey. Şimdi bu video inceleme videosu değil, sohbet muhabbet videosu. Baştan söyleyeyim, inceleme falan değil. Apple'ın yeni gizlice tanıttığı, <laughs> utancından gizlice tanıttığı kulaklığı hep beraber bir şöyle göz gezdirelim, ne yapmışlar. Bir kere tasarımı yorumluyorum. Güzel görünüyor. Her Apple ürünü gibi tasarımı minimalist ve hoş duruyor. Gayet iyi. Üst taç tarafı böyle fileli yapmışlar. Hoş olmuş. Şey yani terletme falan yapmaz diye tahmin ediyorum. Karşınızda AirPods Max sihirli ve zahmetsiz AirPods'larını yüksek ses kalitesi buluşturarak kusursuz bir armoniye imza atıyor. Kişiye özel dinleme keyfi hiç bu kadar olağanüstü olmamıştı. <laughs> Bak. Ses yolculuk filmini izleyin, izlemeye gerek yok ya. Ya bu Apple'ın süslü kelimeleri var ya, beni benden alıyor ya. Siteyi de çok iyi yapıyorlar ama. Tasarımla ilgilenenler bu siteleri iyi incelesin. Her detayına baksın. Yüksek ses kalitesi. Acaba herhangi bir kulaklık üreticisi kulaklığına yüksek ses kalitesi yazmıyor mu yani? Hani, ama buraya böyle yüksek ses kalitesi yazınca gözüne batıyor. Aktif gürültü engelli şeffaf. Tamam, bunlar zaten biliyoruz. Sizi çevreleyen sinematik bir ses deneyimi için uzamsal ses. Bak ben bunun videosunu çektim. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Bu öyle çok büyük bir özellik gibi yazmışlar da bu hiçbir işe yaramayan bir özellik. Uzamsal sesi bir kere şöyle tanımlıyorlar. Çevresel ses diye ya. Çevresel ses 50 yıldır var herhalde yani. Hani bizim evde Philips'in bir tane teybi vardı. Bildiğin stereo şöyle teyp. Üstünde Dolby'nin butonu var. Bir basıyorsun bir anda ses harbiden çevreleniyordu falan. Yani bu stereo hoparlörle, stereo kulaklıkla çevresel ses deneyimi uzun yıllardır var. Hatta şu anda 5-10 liralık kulaklığınız bile olsa girin YouTube'a bir tane holofonik müzik yazın. İşte 5D müzik falan yazın, öyle şeyler yazıyorlar. Dinleyin, harbiden yaşarsınız onu. Bu uzamsal sesin şöyle bir farklılığı var. Kısaca özet geçeyim. Kulaklıktaki gyroskopu kullanıp kafanızın konumunu algılıyor. Sağa sola döndürdüğünüz zaman kulağınızı o moda çıksa sesi bir yere sabitliyor. Mesela Mac burada, ben buradan dizi izliyorum. Sağa döndüğüm zaman ses bir anda solda kalıyor. Yani ses hep burada kalıyor. Yani gerçek hayattaki gibi oluyor. Kulaklık takmışsın gibi oluyor. Yani ses burada geliyor. Ben buraya dönünce nasıl burada duyuyorsam aynısını taklit ediyor. Dolayısıyla dünyanın en gereksiz özelliği. Ben sağa dönüyorsam niye ses solda gelsin ki? Yani niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorum? Sağa dönünce demek ki bakmıyorumdur, izlemiyorumdur. Hani bir özellik yapacaksan o videoda da demiştim. Durdurursun videoyu. Öne dönünce tekrar başlatırsın. Bu mesela bir katkı olabilir ama ben dönüyorum diye sesi niye çeviriyorsun abi? Ne işe yarayacak yani? Kusursuz uyum, göz alıcı tasarım. Tasarımı güzel. Göz alıcı gelebilir birçoğunuz için. Eşi benzeri olmayan bir kompozisyon. Bak baştan aşağı düşündük falan diyorlardı. Bu baştan aşağı düşünme hastayım. AirPods Pro'da da baştan aşağı düşündüler. Silikonlu kulaklıklar biliyorsunuz şöyle yuvarlak. AirPods Pro'nunki birazcık şöyle oval girişi. Yani bu devrimsel bir şey yani. Bak bu kafanıza kusursuzca oturuyormuş bilmem ne. Tasarımı gerçekten güzel. Bak bu arada siyah da var. Koyu gri de diyebiliriz. Güzel.
Kafa bandı boyunca uzanan ağ örgülü taşlayan kafa nefes almasını sağlar. Biraz önce dediğim şey aynen. Terletme konusunda iyi olur. Hem de şeklini iyi alırmış. Malzemesi çok kaliteli diyorlar. Teleskopik kollar kolayca ayarladığınız şekilde kalıyor böylece bilmem ne. Zaten bütün kulaklıkların şeyi böyle. Belki biraz daha güzeldir, estetiktir. De yani ve o kulakların hepsi ayarlı zaten. Göz alıcı güzellikte anodonize ölümünü kulak kapakları her bir kapağın bağımsız olarak dönmesini böylece basınç dengesi sağlayan devrim niteliğinde bir mekanizmaya sahip. Devrim niteliğinde. Abi ben doğru anladıysam inşallah yanlış anlamışımdır. Burada şeyi anlatıyor herhalde. Bu diyor kapaklar dönüyor diyor. Döndüğü için diyor basınç olmaz diyor. Yani kulaklık dengeli bir şekilde oturur ve bu devrimsel bir şeymiş. İnşallah yanlış anlamışımdır ya. Özel tasarım ağ yastıkta inerken gerçek bir yastığın yumuşaklığını yaşatıyor. <laughs> Çok iyi ya. Akustik kriterler düşürerek tasarım hafızalı köpükten. Ha bak bu çok önemli. Buna visko deniliyor. Ben birçok kez AirPods kullanıcılar da önermiştim. AirPods kulakta durmayan insanlar var. Bu süngerler şey böyle o basıncı yediği zaman o şekli alıp öyle kalıyor filan. Güzel bir tutunma sağlıyor. Aynı zamanda gerçekten izolasyon da sağlıyor. Onu koymaları güzel olmuş. Bu dönen şey nedir? Digital Crown ile ses düzeyini hassas bir şekilde ayarlayabiliyor. <laughs> Ya abicim Apple yapma şunu ya. Bu bildiğin buton abi. Tuşa sayfa ayırmışlar. Kocaman anlatıyorlar. Bak bunlar işte pazarlamayla ilgilenen, reklamcılıkla ilgilenen varsa şu sayfa ders niteliğinde yani bak. Yüzüne bakmayacağım butonun şeyi var ya burada yani. Anıtı var. Anıt yapmışlar o derece yani. Bak renkleri güzelmiş. Şimdi renk seçeneği koymaları iyi olmuş. Beyaz ya da siyah değil, renkli. Gayet de renkler hoş duruyor. Alacak arkadaşlar kendine uygun rengi seçer. Ses kalitesi duyduklarınıza inanamayacaksınız. Yani bu laflara bayılıyorum ya. Nereden buluyorsunuz abi? Ses kalitesini sektör lideri aktif gürültü engelleme teknolojisi buluşturarak. Ha pardon. Aktif gürültü engellemede sektör lideri izliyor. Olabilir gerçekten. Biraz işlemci işi bu. Ben memnunum hani AirPods Pro'dan da bu konuda. Gerçekten Apple en iyisi olabilir yani. Hani bir diğer kulaklıkları denemedim ama bu iddialı lafın arkası boş olmayabilir. Seslerin içinde kayboldum. Ya tamam geç tamam, çok güzel çok güzel hoparlörünüz var. Her ayrıntıyı duyun. Apple tasarımı dinamik sürücü, geniş bir frekansla tüm sesleri en zengin. Tabii siz bu müzikleri nereden dinleyeceksiniz? YouTube'dan, Spotify'dan <laughs> dinleyeceksiniz. Yani bir de kablosu yok yani. Kablosuz bir teknolojinin kaliteli ses vermesi, şu yazılanları var ya, yani hi-fi'ci firmalar yazmıyor yani şu yazılanları, öyle söyleyeyim yani. Distorsiyonsuz sesin keyfini çıkar. Ya abi distorsiyon dediniz de AirPods Pro'lar bir kere şu kulaklığı yapmadan şu AirPods Pro'yu bir adam akıllı düzeltin abicim. AirPods Pro'lar sorunlu. Modlar arası geçiyorsun, bas gidiyor. Baslar bir kısmında patlıyor. Bir kısmında ha hı diye ses çıkardığın zaman yüksek bir ses bızıt bızıt yapıyor filan. Bir değişik. Yani bir sürü sorunları olan diye distorsiyonsuz dedi de yani AirPods Pro hayvan gibi distorsiyon. Benim kulaklarım şu an öyle. Bazen inanılmaz cızırtı yapıyor baslarda filan yani. Hani İlk önce onu düzelseniz daha iyi olurdu Apple'cım ben şu kulaklığı yapmadan önce. Bilişimsel ses performansı. Ya ben sıkıldım artık bunu okuyor.
Sektörün lideri, okey anladık. Şeffaflık mok, adaptif equalizer ki benim hiç sevmediğim bir şeydir. Bu işte biraz önce anlattığım şey. Bak burada anlatıyordur zaten. TV sinematik bir deneyim sunuyor. Yerleşik jiroskoplardan ve ivme ölçerden yararlanarak kafanızın en hafif hareketini bile algılıyor. Sesleri aygıtınıza göre ayarlıyor. Yani sesi oraya göre buluyor. Yani gereksiz bir şey işte. Deneyince anlarsınız. Çok etkileyici. Teknolojisi çok gelişmiş bir şey aslında. Bir sürü hesap kitap yapıyor. Sensörlerden veri alıyor. Jiroskoptan falan. Ama ne işe yarıyor? <laughs> Hiç abi yani. Tılıvırı. Kolaylık konusuna kafayı taktık diyor. Bağlantı kolaylığından bahsediyor. Okey geç. Hepsi kolay bağlanıyor. Zor bağlanan Bluetooth kulaklık mı var Allah aşkına? Kafa algılama, mesaj seslendirme, bunlar bildiğimiz şeyler. Ha, case'i varmış bir de smart, aynen smart case. İyi, fena durmuyor yani. Case de güzel görünüyor. Biraz aslında güzel görünüyor dedim de biraz biçimsiz de gelmedi değil yani. Neyse, o konuya girmeyelim. Ha, 20 saatlik dinleme bilmem ne. 5 dakikada da hızlı şarj oluyormuş. 1,5 saatlik dinleme verecek kadar. Ha bak pilini beğendim. 20 saat bu kulaklıklar zaten uzun ömürlü oluyor. Pil konusunda düşük olmuyor. 20 saatte gayet ideal bir süre ki 5 dakikada da zaten 1,5 saat kullanabiliyor musunuz? Yani bir tuvalete gidip gelsen 1,5 saat kazanıyorsun. Bitti. Şimdi gelelim fiyatına. Yani pili iyi olmuş. <laughs> Ya 5700 lira bir kulaklık için aşırı pahalı arkadaşlar. Yani gerçekten pahalı. Hani bu fiyatlara bir sürü şey yapabilirsiniz ya. Çok iyi kulaklıklar da alırsınız. Gerçekten çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Yani şimdi ben Amerika fiyatını açacağım. Ya Amerika'da da 550 dolar. Şimdi bunlar çok yüksek rakamlar. Bir de bakın şöyle bir tayfa vardı. Ondan kurtulduk ama bir yenisi daha var. Ben bu konuya el atmak istiyorum. Kimse söylemiyor. Ekonomistler de söylemiyor. Şöyle bir tayfa vardı bu fiyat konusunda. Ya 700 dolar diyorsun. Adam 700 doları TL'ye çeviriyor atıyorum. E diyor Türkiye ile aynıymış, ne fark var ki diyor. Yani bu alım gücü konusunu çözememiş insanlar vardı ama artık ben görmüyorum şahsen. Sanıyorum bitti yani. Bunu eze eze kafasına vura vura alım gücü konusunu anlata anlata çözdüğümüzü düşünüyorum. Senin 10 saatte çalışıp aldığın adamın yarım saatte çalışıp aldığını falan artık anlattığımızı düşünüyorum. Ama şimdi yeni bir tayfa var. Bu konuya da kimse değinmiyor, ben diyeceğim. Şimdi ekonomide bir de algı diye bir konu var. Bunu insanlar çok atlıyor. Yani geçen mesela kılıfların fiyatını paylaştım. Paylaşırken de bilerek 500 lira 50 dolar diye yazdım Amerika'daki fiyatı. İnsanlar hemen atlıyorlar. Şöyle bir tayfa var şimdi. Yani o tayfa bitti bu başladı. Ya 50 dolar adamın 50 lirası abicim alır yani falan diyor. Ya 50 lirası falan da abicim. Senle benim algım onlarınkiyle farklı bak. Bunu şöyle algıla. 50 dolar ya. Kılıf dediğin şey 3 dolar 5 dolar. Spigen dediğin kılıf 10 dolar. Kılıfın iyisi 20 dolar. Allah 30 dolar. Öyle düşün yani. Hani 50 dolar yüksek para. Ama nihayetinde 50 dolar verebiliyorlar, alabiliyorlar. O ayrı bir konu. Ama pahalı yani. Onlar için de pahalı. Şimdi bizim algımız o kadar açık ki enflasyondan dolayı. Biz şeyiz yani böyle hani bize şu anda 50 liraya kılıf verseler saldırırız yani. Şu kulaklığı 550 liraya verseler saldırırız. Bizim algımız böyle. Onların algısı öyle değil. Yani şöyle düşün. 50 lira bizim için çok büyük bir para mı? Değil. Ama şimdi 7 liralık 8 liralık inek sütünü 50 liraya satmaya çalışsan dersin ki pahalı ama alınır mı? Alınır. 50 liraya bugün ben sakız bile alırım denemek için. Sıkıntı yok. 50 lira büyük bir para değil nihayetinde ama süt için büyük para 7 liralık süt için. Yani bunu anlamanız lazım. Algı diye de bir şey var yani. Hani yine mesela çalışma olarak da örnek verirsek biz bunun için 10 gün çalışıyorsak adam da 2 gün çalışıyor. Şimdi Ben sana bunun için 2 gün çalış dediğim zaman sen uçuyorsun bunun için. Ama adam zaten orada 2 gün çalışıyor. Bunun değeri adam için 2 günlük yani, anladın mı? Hani o adamın normali 2 gün. Senin normalin 10 gün. Sen kendi normalinden gidip adamın aa 2 günde çalışıyorlar ya ne kolay diyemezsin. Adam da bunun için 2 gün çalışıyor yani. Hani onun algısı öyle. O konuyu da bir oturtun kafanızda yani. O algı konusu da önemli. O yüzden yani ucuz falan değil. Ya zaten Apple'ın kendisi ucuz marka değil. O konuya takılmıyorum ama neyse, fiyatı da böyle artık yani zengin parası züğürtün çenesini yorar durumuna düşmek istemiyorum. 5700 liralık fiyat etiketiyle sudan ucuz bu kulaklığı bence herkes almalı diye düşünüyorum. Almayan da yani ne bileyim yani. <laughs> Hani alınır bu kulaklık, çok iyi. Gelsin, sıraya gireceğim. Hemen alacağım bu kulaklığı. Öyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.